Bir diğer soruda yeni başlamak isteyenler. Aralık ayı geç mi? Aralık ayı arkadaşlar kime göre, neye göre geç değil. Basit bir hesaplama yapalım. Rutin bir şekilde haftada günlük 2 saat veya 3 saat çalışabildiğinizi ve ne kadar hızla gidebildiğinizi bir yere yazın. Bir kağıda yazın. Şu kadar net yapmak istiyorum. Kaç soru çözmem gerekiyor? Örneğin 20 matematik net için 30 soru işaretlesem, 30 soru işaretleyebilmek için veya 25 soru işaretleyebilmek için hangi konuları öncelikli yapabilirim? Bunlara bir bakın ve bunları Nisan'ın sonuna kadar, Mart, Nisan, Mayıs demeden bitirmeye çalışın. 1 Mayıs demeden bunları bitirmeye çalışın. Heyecanlı olduğu için son bir ay, bir buçuk aya konu bırakmamaya özen gösterin. Yani günlük 2 saat, 3 saat matematikle 10-15 net arasına çıkabilirsiniz. Geometri şimdi başlasam olur mu? Geometri için de geç değil arkadaşlar. Haftada 2 konu bitirerek çok rahatlıkla bu işi halledebilirsiniz. Önce klasik kazanım sorularını, sonra yeni nesil soruları çözün. Zor soruları çözmenize gerek yok. Abartmayın. Geometri önemli arkadaşlar. TYT'de 10 soru, AYT'de trigonometri ile beraber yaklaşık 14 soruluk bir alan var. Çünkü AYT'de yüksek hedefleri olanlar için AYT'de çok önemli. Zor değil ama nankör bir ders olduğu için geometriye çalışmazsanız o sizden kopup gideceği için lütfen düzenli bir şekilde çalışın.